Paralel doğrular verilmiş şöyle. Biz istersek D köşesinden bir tane paralel çizebiliriz bunlara. D'den bir tane paralel çiziyorum. Şunlara paralel çizdik. Şimdi şöyle bir şekil görüyoruz. Şu an sarıya boyadığım şekle bakarsak. Şunlar birbirine paralel. Bu şekilde şuradaki açılar, birinci açı bu, kırmızıya boyadığım açı. Diğer açı şurası, yüz altmış derecelik açı. Bir diğeri yine kırmızıya boyadığım şuradaki açı. Bu üçlünün toplamı üç yüz altmış derece oluyor. Tepedekine biz x diyelim. Şöyle x diyorum. Üçünün toplamı üç yüz altmış olacak. Yani x artı yüz altmış artı yüz on eşittir üç yüz altmış. İkisini toplayalım. X artı iki yüz yetmiş eşittir üç yüz altmış. Şimdi iki yüz yetmişi karşıya atıp çıkarırsak bizim x açımız doksan gelir. X açısı doksan. Tabi aradığımız yer o değildi. Aradığımız yere bakalım. E D C'yi arıyoruz. E D C. Şuradaki parçayı arıyoruz. Aradığımız açıya da Y diyelim. Amacımız Y'yi bulmak. Şimdi şu şekle baktığımız zaman doğrular birbirine paralel. Burada iç ters açılar var. Şuradaki altmış derecelik açı aşağı tarafta sağa bakıyor. Doğru boyunca yukarı gidersek yukarıda sola bakan açıya eşit olacak. Yani şuraya. Bu açı altmış derece. Şu üçlünün toplamı yüz seksen derece olacak. Yani altmış artı y artı x eşittir yüz seksen derece. Bunlar doğru bir açı oluştururlar. X yerine doksan yazarız. altmış artı y artı doksan eşittir yüz seksen. Yani y artı, topluyorum ikisini, yüz elli eşittir yüz seksen. Karşıya atıp çıkaracağız. yüz seksenden çıkarırsak bizim y'miz otuz derece olur. Aradığımız açı otuz derece.